Merhaba sevgili hava severler, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz kendinizi harika hissediyorsunuzdur. Videoya başlamadan önce eğer hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Böylece hem videolarımdan anında haberdar olabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Hadi gelin son bir haftanın hava durumu serüvenine detaylıca göz atalım. Öncelikle geçmiş günlerde yaşanan hava durumunu ve ileriki günlerde yaşanacak hava durumlarından bahsedeceğim. Öncelikle geçtiğimiz hafta İstanbul ve Marmara bölgesinde ani sıcaklık dalgalanmaları yaşandı. Güne genellikle sekiz on derece civarında başlayan sıcaklıklar öğle saatlerinde yer yer on sekiz yirmi dereceye kadar çıktı. Akşamüstü ise yeniden on iki on dört dereceye kadar indi. Bu iniş çıkışlar özellikle toplu taşıma kullanıcılarını zorladı. Dikkatli olunması gereken bir dönemdi. Ege ve Akdeniz kıyılarında ise baharı fazlasıyla hissettik. Gündüzleri yirmi iki yirmi dört dereceyi gördüğümüz ilçeler oldu. Akşamları hafif serinleyen deniz esintisiyle keyifli akşam yürüyüşleri yapmak mümkündü. İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde soğuk hava etkisini devam ettirdi. Sivas, Erzurum ve Kars civarında gece sıcaklıkları eksi iki ile eksi beş derece aralığına geriledi. Yer yer buzlanma ve gece don vakalarıyla karşılaştık. Ancak gün boyu güneşin yüzünü göstermesiyle öğle saatlerinde beş sekiz dereceye kadar yükselen sıcaklıklar araç ve yaya trafiğini rahatlama sağladı. Kar beklentisi maalesef gerçekleşmedi. Yüksekler dışında beyaz örtü görmek kısmet olmadı. Güneydoğu Anadolu'da ise aksine yazı andıran günlerimiz oldu. Diyarbakır, Gaziantep ve Şanlıurfa gibi şehirlerde gündüz sıcaklıkları yirmi sekiz otuz derece aralığında seyredirken geceleri on altı on sekiz dereceye düşen değerlerle uyku serinliğini hissettik. Bu ani ısınma bölge çiftçilerini toprak hazırlığına yöneltirken kırılgan bitki örtüsünü de uyardı. Şimdi gelelim önümüzdeki günlere. Yarın itibariyle bir alçak basınç sistemi Batı Akdeniz'den giriş yapacak ve Muğla, Antalya, Aydın hattında kuvvetli yağışları beraberinde getirecek. Bununla birlikte Denizli ve Isparta'da gök gürültülü sağanaklar görülebilir. Erzincan'a kadar uzanan bir yağış kuşağı hakim olacak. Kar sınırı yükseklerde bin beş yüz metreye kadar inebilir. Bu da ilginç manzaralar oluşturabilir arkadaşlar. Haftanın geri kalanında üç Mayıs'a kadar bölgemizde hafif serinleme yaşanacak. Ancak yedi Mayıs'a kadar sürecek yağışlı periyodun ardından on on iki Mayıs'ta yeniden yükselen sıcaklıklar bekleniyor. Fakat meteoroloji on beş Mayıs civarında yeni bir serin cephe uyarısı yapıyor. Mayıs ayının son haftası normallerin altına çekilebilir. Dolayısıyla önümüzdeki iki hafta boyunca hava değişimlerine karşı tedbirli olmanızı öneriyorum. Evet sevgili dostlar, son bir haftanın detaylı hava değerlendirilmesini ve önümüzdeki döneme dair tahminleri sizlerle paylaştım. Umarım bu bilgiler günlük planlarınızda size yardımcı olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni hava durumu videolarımı kaçırmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bırakın.
Hangi şehirlerden izliyorsunuz? Hava nasıl gidiyor? Bana yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve keyifli günler dilerim.